Ortaklık Anlaşması'nı imzalayan Ukrayna ile Avrupa Birliği'nden temsilcilerle Brüksel'de bir araya gelen Rusya Ekonomi Bakanı Aleksey Ulyukayev, Moskova'nın endişeleri giderilene kadar anlaşmanın yürürlüğe konmaması çağrısında bulundu. Ancak Ukrayna tarafı bunu tartışmaya bile açmayacaklarının altını çiziyor.
Дуже важливим моментом є те, що визнано, що угода несе переваги для всіх.
Çok önemli bir noktada mutabık kalındı ki o da bu anlaşmanın herkese yarar getirmesi.
Третій момент: ми домовились про структурований діалог.
Biz yapılandırılmış bir diyalog kurmak için anlaştık. Ortaklık Anlaşması'nın uygulamaya geçirilmesinden ortaya çıkan itirazları konuşma niyetinde değiliz.
Ми ні в якому разі не говоримо про проблеми, які виникають від імплементації угоди про асоціацію.
Burada potansiyel risklerden bahsediyoruz.
Ми говоримо про потенційні ризики.
Ukrayna aracılığıyla Avrupa Birliği mallarının serbestçe kendi pazarlarına gireceğinden endişelenen Rusya, anlaşma yürürlüğe girdiği takdirde Ukrayna'ya uyguladıkları gümrük politikalarını değiştireceklerinin altını çizdi.